Her saniye bir sınav ama her düşünce bir kurtuluş. Zamanı yönetmeye çalışanlar acele eder, zamanı hissedenlerse unutur. Takvime değil, farkındalığa yetişiyoruz. Yapay zeka buharımızı, işimizi elimizden almaya kalkışan bir küstah olabilir. Ama küstahlığı da ona bırakacak değiliz ya. Çünkü zaten hiç çaktırmasak da küstah olan biziz. Yine de teknolojinin sevmeyi bilen insanlara ihtiyacı olduğunu düşünen kaç kişiyizdir acaba? Yapay zekaya kızıyoruz ya bazen. Aslında o da bizden öğreniyor. Hırsı da, hatayı da, tembelliği de. Ama düşün, belki de makine bizden daha insandır artık. Çünkü o hiç bahane üretmez. Bizse plan yaparız. Planı ertelemek için bile plan yaparız. O yüzden çarklar dönüyor ama kimse ilerlemiyor. Mesele zamanı sıkıştırmak değil, onunla konuşmayı öğrenmektir. Zamanla dost olmayı. Bazen bir kahve molasında, bazen bir sabah sessizliğinde fark ederiz ki ilerlemek bazen durmayı bilmektir. Farkında mısın? Artık zamanın içinde değiliz. Onu ölçmüyoruz, biçmiyoruz. Onunla çalışıyoruz. Çünkü bazen bir düşünceyi değil, bir zamanı tamir ediyoruz. Bu laboratuvar sadece makinelerle dolu değil, alışkanlıklarımızla da dolu. Her biri düşüncenin paslanmış bir vidası gibi. Ve biz o vidaları söktükçe kendi kalıplarımızdan kurtuluyoruz. Oysa düşünmek bir formül değil, bir cesaret biçimidir. Çünkü bir fikir önce sessizlikle tartılır, sonra dünyayı değiştirecek cesareti bulur. Gördüğün şehir yalnızca taşla değil, düşünceyle de örülüdür. Her kule bir fikirdir, her ışık bir farkındalık. Her fikir limandan ayrılan bir gemi gibidir. Rotası belirsizdir ama cesareti nettir. Ve her farkındalık insanın kendi içindeki laboratuvarı yakar. Çünkü düşünmek bazen bir deneydir, bazen de ateşe dönen bir duygu. Fikir artık makinelerle yarışmıyor, onları dönüştürüyor. Çünkü buharın değil, bilincin çağı başlıyor. İnsan makineye hükmetmek için değil, birlikte nefes almayı öğrenmek için yaptı. Yani en azından öyle olması gerekirdi.
Beyond the steam,
Steampunk'tan Solarpunk'a geçmeyi hayal etmek biraz ütopik geldiyse sorun değil. Serinin 3. videosunda imkansızı nasıl tiye alırız bilmek istersen hemen sen de abone ol. Saadet zincirinin bir halkası da sen ol. <laughs> Aboneysen bildirimlerini açmayı, yorum yaparak da algoritmama kafa tutmayı deneyebilirsin. Zira ben de bu videonun altına gelen 500. yoruma YKS kitap seti hediye eder. Saadet zincirini kurarız. <laughs> Böyle böyle kurarız. <laughs> Şaka tabii. Dayanışma zincirini kurar. Spinoza'nın sevinciyle de daha çok dünyalar keşfederiz birlikte.
Bilgi artık depolanan bir şey değil. Her paylaşıldığında kendini yeniden doğurur. Eskiden servet altındaydı, sonra topraktaydı, şimdi zihinlerin arasındaki bağda saklı.
Through gears and cogs, the present is torn.
Bir zamanlar toprak işlenirdi, sonra makineler devraldı emeği. Şimdi ise düşünceler görünmez tezgahlarda işleniyor. Her fikir bir üretim hattı, her insan bir fabrika kadar değerli.
Wings.
Düşünmek artık yalnızca bir eylem değil, bilinçli bir üretimdir. Her fikir görünmez dişlilerle birbirine bağlanır ve o dişlilerin içinde bir ritim vardır. İnsanın kendi sezgisiyle tuttuğu tempo. Çünkü makina hızla hesaplar ama insan anlamı yavaş işler.
Binding futures to the echoes of the past.
Her kitap bir ses, her ses bir yankıdır. Ve yankı başka zihinlerde anlam bulduğunda bilgi artık tek birine ait değildir.
Endless light.
Fikirler paylaşıldıkça çoğalır, çoğaldıkça derinleşir. Çünkü paylaşmak bilginin en eski ve en adil döngüsüdür.
Endless skies.
Bir zamanlar yalnızca deney yapan insanlardık. Artık veriyi de, duyguyu da okuyabilen zihinleriz. Bilimi artık soğuk, diğer canlılara işkence eden bir laboratuvar gibi değil, insanın kendi içindeki sezgiyle kurduğu bir ortaklık olarak görmeli, bilgiyi etik değerlerle işlemeliyiz. Çünkü insan zekası yalnızca analiz eden değil, anlamla yani yaşamla bağ kurabilen bir bilinçtir. İnsan ve makine, yani senin telefonun ve bu ekran. Sen sezgiden, onlar veriden doğdu. Bilgi ikinizi birleştiren ışıkta yeniden doğdu. Düşünmek sadece çözmek değil, anlamı hayata geçirmektir. Bilginin ekonomisi, gereksizi taşımamak, doğru ve etik olanı taşımakla ilgili. Her şeyi değil, değere dönüşeni anlamak ve yaşama uyarlamak. Bu ışığı fark ettiğinde öğrenmek zorunluluk olmaktan çıkar, özgürlük olur. Küçük tekrar, net hedef, düzenli ritim. Erken strateji budur. Piyanonun kalbiyle aynı ritimde. Veriye sezgi tempo tutar, düzen melodiyi kurar, makine eşlik eder, ışığı yakansa sensin. YKS mi? <laughs> O yolun ilk durağı sadece.